Hepinize merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz şöyle annemle lahanamız vardı arkadaşlar, bir tane kocaman. Onu sarma yapacağız inşallah. Tüpümüz de bitti. Tam yerinde yani <laughs> tam zamanında ocağa suyumu koymuştum ki ben taze soğan, yeşillik falan bulup gelene kadar altı kapanmış. Baktım ki tüp bitmiş arkadaşlar. O yüzden şöyle sobamız yanıyordu. Sobamızın şu üst kısmını çıkardım. Şöyle altı kara tenceremizin şöyle üzerine koydum. Artık burada halledeceğim bunu. Babam da bugün diyaliz merkezine gitmişti. Ablam da markette yalnız olduğu için o yüzden bugün akşamüstü 4'e 5'e kadar tüpsüz idare edeceğiz. Kahvaltımızı falan yapmıştık zaten. Saat de şu an 1-1.30 zaten. 2-3 saat falan tüpsüz kalacağız. O zamana kadar ben bu lahanaları dedim haşlayayım. İçini hazırlayayım. Sobanın üzerinde dolduralım koyalım, hiç olmazsa aradan çıksın istedim. Bu şekilde lahanalarımız arkadaşlar. Şöyle. Hoppa. Şöyle biraz çekim yapacağım diye aşağıya koydum. Bu şekilde haşlayacağım arkadaşlar lahanayı. Ondan sonra hep beraber dolduracağız inşallah. Sıcak oldu içeriye. İnsanoğlu iyilik aranmış derler. O hesap. Kapıyı falan açtım yani biraz sıcaklık dışarıya gitsin diye. Lahanam da çok sarmalık değil gibi sanki arkadaşlar da. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle daha inşallah şu lahanayı soğuyana kadar şöyle bir evi derleyip toparlayacağım. Daha eve bile bakmadım daha arkadaşlar. Şöyle. Şu kenar kısımları biraz sert oluyor. Oraları tekrar bıçakla keseceğim doldururken. Şöyle arkadaşlar, oğlum telefonu kapat. Şöyle iç malzememi de hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi bugün <laughs> tüpümüz bitti. Sobanın üzerinde yaptık. Artık az sonra babam gelirken alır gelir. Şöyle iç malzememi de hazırladık şöyle. Annemle dolduracağız. Kayınvalidem de <laughs> bize sohbette eşlik edecek inşallah. O da seyredecek hadi bakalım. Şöyle ortaya alalım da.
Şey bir de lahanaların da herhalde zamanı geçip biraz dolmalık da değilmiş anne herhalde.
Gevrekti mi? Gevremiş ha.
He.
Ben de onları çok iyi yapamam.
O, şöyle bak. Bunu önce kesip sarmayacağız. Böyle sarması pek güzel oluyor. Ben keseceğim şimdi şunları. Bak şöyleleri sarması çok güzel oluyor. İçinde dolduracaksın, kenarını kapatmayacaksın.
Yani onu şöyle yapıyorlar. Bütünken değişik bir şekilde kesiyorlar. Bütünken öyle haş.
Böyle kestim annem ben de bunu.
Öyle mi?
Öyle kestim. Böyle kestim ama taze yerleri güzel de şu kenar kısımları şey biraz sert. <laughs> Bildiğin gibi sarsan boş ver.
Geçen gün şöyle
Bak şöyle yapacağım. Şu fazla tarafı gene şöyle kıvırayım. Şöyle bildiğin gibi sar anne. Böyle kestiğin zaman lahanayı kesip de haşlarsan daha güzel sarılıyor. Sonra fazla kesmek zorunda kalmıyorsun. Şöyle bazılarını kesmek lazım. Bunları fazla da keseyim şurada. Sanki kış geri geldi. Herhalde bir yerlere kar yağıyor. Soğuğu da buraya geliyor arkadaşlar. Nasıl dışarısı biliyor musunuz? Çok soğuk gerçekten.
Sobamız yanıyor hiç durmadan değil mi?
Aynen. <laughs> Sabahtan beri yanıyor sobamız.
Sarayım mı ben de?
Hı? Neyse saralım biz. Sen konuş bize. Sen tarif et. Tarif et sen.
İyi sarın sizde. Tarif mı gerek?
Evet. Böyle çok iyi yapamayalım yani.
İyi sarayım de.
Ötekini sarıyor anam da ben bunu çok iyi beceremem.
Ben de hiç sevmem lahana dolmasını. Yaprak sarmasını severim de.
Eniştem içi bunu direkt şeye koyacağım anne.
Lahana dolmasını ben de sevmem ama bu şekilde azıcık daha güzel oluyor sarması.
Dibine bir şey koy, yaprağını koy, dibine koy amele almışlar.
Öyle mi de?
Bir daha elleştirme.
Olur. Şu kenarlarını, şu kenar kısımlarını çıkarayım.
Teze yaprak. Öylelerden koy.
Kenarını koyalım oraya. Şuralar yeni. Dur biriksin. Şuraya koya duralım anne. Şu kenarlarını çıkartayım ben. Koyalım.
İnşallah yarına hava düzelir. Düzelmezse ekmek pişirecektik arkadaşlar biz. Daha Ramazan ekmeğimizi pişiremedik daha. İnşallah yarına şu rüzgar geçiverir. Eskiden babaanneciğim rahmetli çok severdi böyle. Hem sarıp hem yemeği çok severdi.
O hem düğe aynen şey gibi yapardı.
Normalde sarılıp da dolmasını o kadar sevmezdi değil mi anne? Böyle hem sarıp hem yemeği severdi.
Şeyi. Onu severdi. Hem de onun dolmaları, sarmaları güzel olurdu anam. Ben onun kadar iyi yapamazdım. O özen özene yapardı.
O bir ekmek bile çilerdi Allah. O ekmeği bile özene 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 yumuşacık yapardı o ekmeği.
Bir düğün olsa, bir mevlüt olsa onu çağırırlardı hemen. Niye? Ekmek pişerken çiğ olmayacak. Tarif edecektir. Çevirme, iyi çevirmeyesiz der var hemen başlar. Ondan sonra bir de çilerken ona çilettirirler.
Tamam annem kalsın.
Düzgün çiletsin ekmek diye.
Babaanne.
Öyle bir huyu vardı. Ekmek öyle kalabalıkta hemen onu çağırırlardı zaten.
Anam oraya sandalye otur, öyle oraya gel, oraya sandalye attı.
Yani sen ilgilen diye.
Otur oğlum.
Eskiden anne kaç gün ekmek pişerdi değil mi? Eskiden böyle hazır ekmek mi vardı?
3 gün. 3 gün böyle
3 gün 4 gün ekmek pişerdi bir düğün olacağında, hani gelen kişiler aç kalmasın.
Anam ben
Hani yemekli olduğu zaman tabii. Şimdi her şey hazır artık. Eskiden ekmek pişirilirdi.
öyleydi. Bütün anacığım.
Hı. Biz çoluk çocuk da ayakçı olurduk. Tabii ayakçı insan su getir kızım, onu getir kızım, bunu götür kızım. Yani çoluk çocuğun bile bir görevi olurdu.
Öyle. O da güzel çevirdi zaten ekmeği. Çok güzel ekmek çevirdi. Bura ekmek yığışır. Böyle bir yığar gar kalem gibi imreşirsin o yukuyu.
Bir de şey, hani böyle bazen rutubetli nemli havalarda hani ekmek biraz yumuşak pişer ya. Değil mi? O ekmekleri tekrar elden geçirir, ocağın kenarında kenarlarını gevretir, öyle koyardı.
Bunları gene gevredir.
Hani biz öğrendiğimiz zamanlar, öğreneceğimizde falan illa onu koyuvermezdi. Onu bir daha elden geçirirdi muhakkak. Yani nur içinde yatsın bakalım Gülsün anacığım.
Ya yapacak.
Kimse de kötü demez Gülsün anacığıma. Benim babaanneciğim arkadaşlar. 4 çocukla öksüz kalmış çocuklar. Dedeciğim ölmüş. Babacığıma hamileymiş babaannem. Öldüğünde. Yani 4 tane yetim çocuk büyütmüş yani babaanneciğim. Erezil olmuş.
Kolay mı? Şimdiki gibi mi?
Kolay değil.
Şimdi her şey bol ama o zaman o yok.
Tabii.
Bez yok. Şey derdi halamın gari.
Nerede?
Beşiğine derdi 4 tane çabut verin derdi. Onunla büyüttüm çocuklarımı derdi. İçine beşiğin çok çabut koyarsın ya.
Çocuk ıslatmasın, kaçırdığında falan ıslanmasın.
Hani derdi o, ha, o ne iyi oldu derdi. Yok o zaman eski. Şimdi ne var? Şimdi benim orada kecikten bol bir şeyim yok. Her taraf kecik.
Öyle.
Dolap açar benim de çok her yer kecik oldu.
Evvel var mıydı diyor.
Bana öyle yakında bir şey alma. Her yer bak. Dolap aç. Her şeyim çok ana. Alma.
Olsun, çok olsun. Hepsini biriktirdin makineye bir atarsın.
Çok çok çok. Kışlık.
Fazla mal göz çıkarmaz.
Kışlığı bir ayrı, yazlığı bir ayrı. Çok anam. Sıra.
Şöyle sıralayalım.
Ben senin kadar çok yedim.
Olsun, güzel güzel. Bunu böyle kesip de haşlarsan güzel oluyor.
Biraz.
Sarması da güzel oluyor.
Ellemeden gidiyor işte. Gevremiş.
Bu sene çağlalar arkadaşlar. <laughs> Bunu da anlatmadan geçemeyeceğim. <laughs> Babam biliyorsunuz diyaliz merkezine gidiyor, diyaliz hastası. <laughs> Haftanın 3 günü gidiyor. Oradaki diyaliz doktoru şey istemiş. Osman amca demiş. Hani demiş çağlanız var mı demiş. Çağla varsa demiş bana topla amca demiş, parasını alacağım demiş. Ama kesinlikle öyle istemiyorum. Parasını da getireceksen öyle alacağım demiş. Tamam hocam getirin ben size demiş. Para istemez. Yok hayır ille parasını da demiş. Neyse para alınır mı alınmaz. Ondan sonra zaten hani sebze zamanı falan annem gibi hani boş gitmezlerdi, götürürlerdi, şey yaparlardı. Şimdi <laughs> annem gibi bu sene çağlalarda az ya. Bu sene çağlalarda az olduğundan. Şimdi annem şeye demiş, döndü teyzeme demiş, döndü teyzem bulmuş onlar. Aile teyzeme demiş, herkese demişler. Babamın doktor çağla istiyor diye. Abam her öyle herkesten çağla gelmiş doktora.
İstemenin yalım alçamış, kerçimiş. Bizim yoktu işte, onlar olan getirmiş ulan diyeceğim.
Bu sene bizim az değil de bunlar hani var koca ağaçlar ama başına çıkılacak gibi değil böyle.
Bu sene az. Ama
Az bir de tek tük böyle. Ondan sonra sağ olsun teyzem bulmuş, ablam bile bırakmış değil mi? <laughs> Öyle mi diyorsun?
o dezen oradan bulduk, oradan bulduk. Dur. Her yer çağrı oldu bir.
Bir yol her yer çağla olmuş. Herkes açık açık bulmuş getirmiş bir yol. Göndermişler artık hemşiresine, doktoruna.
İşte ne yapalım?
Sevmiş onlar da. İlle parasını verin. Yok olur mu hocam demiş. Parayla mı olur öyle şey demiş bir o babam da.
İşte
Ben bu sene Çağla olmadığından
gene sağ olsunlar elim günüm sayıyorlar hani. Öyle olmasa uğraşırlar da bana oraya çağıra mı gelecekler? Sağ olsunlar hepsi de.
babamın doktoru istiyor diye her yerden babamın nasibi gelmiş Çağla. Babam da şeye gitmiş, ovaya gitmiş herhalde değil mi? O da ovaya gitmişmiş.
Hı, o da oradan.
O da onlardan bulmuş.
Buradan buradan 3-4 yerden oldu.
He.
Olur anam olur, ne yapalım. Onlar bir de durup böyle çağla mağla hem bir de pahalı da varsa alamazlar anam durup da. Onlar görevde olduklarında fırsat bulamıyor onlar.
Fırsat bulup da bir de herkes kalabalıktan şeyden korkuyor.
Hı. Herkes korkuyor.
Şeyde de pazarda da ne biz çilek alıyorduk anne.
Hı.
Kenarında da çağla vardı. Bayanın birisi çağla ne kadar dedi. 30 15 lira dedi yarım kilosu dedi. Kilosu 30'a geliyor gari o zaman.
Hı.
30 liraymış kilosu. Bu sene demek ki her yerde yok çağla.
Yok, yorulmasa o kadar çok pahalı olmuyordu.
Hı hı. Çağla da öyle. Demek ki bu sene badem de olmaz artık.
Hı, olmaz.
Badem de pahalı olur.
Olmaz anam. Bir de bizim burada badem olmayacak herhalde her zamanla.
Hmm.
Olursam
Ama eskiden nasıl toplardık?
yeni dikeceksin öyle olursa anam. Bir şey küçük de eski gibi olmayacak.
Hmm. Eskisi gibi. Eskiden şey çağlaları toplardık arkadaşlar. Bizim öbür tarafta halı odası vardı. Böyle bir oda.
Hı. Yok artık hale giderdik.
Oraya altına hani örtü yazardık. Hani 2 gün toplardık. 2 günde yığılırdı böyle hale gönderirdik. 2-3 günde toplar hale gönderirdik. Çok olurdu o zaman.
Hele, hele birinde bayrama denk geldi böyle arfiye mi nasıl oldu? Ha bir şey 23 Nisan'a denk geldi.
Hı.
Dur iletirdik bir baktık öyle çuval çuval millet kapanın elinde kaldı. Yarım saatte bizim o kadar şey bitti.
Ha.
Döndük geldik hale ilettik ha.
Halde.
Hı, halde acık oyalanırdık.
Demek ki yok. Demek ki o zaman da yokmuşmuş demek ki.
Ha, o zaman da böyle çok para ettik ha o gün geldik.
Hı.
İşimizi rast gitti dedik kaç gün. Çok ödeme götürdük. 500-600 kilo şey götürdük bir götürmede. Hep toplanırdı anam. Şimdi olmuyor öyle.
Hı. Şimdi yok eskisi gibi yok o çağlalar yok artık.
Ha,
Dün de biz gezdik. <laughs> Hatta videomda görüyorsunuzdur. Ağaçlar kocaman kocaman arkadaşlar. Toplaması çok zor.
hı, alması da.
Hani tepelerine falan çıkılmayacak Allah korusun. Evvelki gibi öyle nerede? Kör boğaz derler. <laughs> Kör boğaz şey mi?
Bulursa yer.
Ha, bulursan yersin, bulmazsan yemezsin. Eteklerinden aldık topladık biraz da. Şeyde var mı anne? Ovanın başında var mı?
Yok, hiç yok.
Yok mu orada? Baktınız mı oraya?
Orada hiç yok baktım. Orada bir hele diş payan var diye.
Ha. Ha, varsa onda vardır diye düşünüyordum ben.
Yok tek hem bir de geçen sene kalan payan başında kurumuş kalmış onun. Keşke o zaman gitsek de düşürür düşürür giymiş.
Ha.
Hüseyin biliyor.
Payam çalınmıyor mu?
Onların içi yenge hep var diye. Evin yanında onların bir ufak diş payan var ya.
Çalınmıyor muydu o bademler onlar?
Bilmiyorum var. Onların içi oluyor diyor.
Ha.
Birini dün açtım yengem orada.
Ha.
Çitli hem içi.
Ha.
4-5 tane aldım geldim tenkenin birine gömeceğim bakalım. O şeyden diş payama geçiyor.
Ama şu kuyunun başındaki badem çok güzel oluyor anne bizim ya.
O değildir anam orada var ya.
Orada bir tane inşallah orada bir tane çıkmış ya, inşallah ondandır.
Bence değildir gibime geliyor. O önceden kurudu.
Ha?
Önce kurudu o. Bir cihaz bitiremedik ondan.
Ha.
Yeşili bile güzel olurdu.
Vallahi kıtır kıtır olurdu. O hiç kartlaşmazdı o.
Kartlaşmaz.
Çağlası da çok güzel olurdu.
Tabii bir orada Alemmin orada var ya, ondan bulursam öyle bakalım.
Bademi de çok güzel oluyordu.
Bir cihaz ikicik bulacağım, bir tenekeye gömeceğim.
Şu yolun kenarında mı?
Ha.
Hı.
O da iyi oluyor, bir de yengen var bir daha öyle önünde. İşte ondan dün orada şeyin üstüne komşumuş süt şeyinin dolabın.
Hı.
Yenge onun açı var diye hep oraya yığmış. Gelen yiyor orada hazır topladığımda diye. Toplamadılar diye. Öyle dibine döküler ben de aldım diye.
<laughs>
Bak yiyen var mı diye.
Ha.
4-5 tane aldım geldim. Bir tenekeye gömeceğim. Geç mi kalır kim bilir.
Bilmiyorum ki. Şu bizim şey incir ne oldu ki? Yemiş. Tekrar bir daha saçak atmış.
Valla ona hiç bakmadık ama.
Yeni. Acaba onu kessek, şey altından kessek de tenekeye diksek ne olur? İşte geç kaldı.
Geç kaldı. O geç kaldı bence. Onu bilmiyorum ki yani.
Dursam acaba bu senede? Ağacı da yani kurulma bir şey yok ağacında. Tekrar bir daha filiz atmış, filizlemiş.
Var ya. Hmm, doğrudur.
Kök salmış.
İşte bitiremedik işte.
Öbür kökleri
Maşallah öyle diyeceğim her yer incir. Onu yiyoruz dedik. Hani diye Ahmet da geldin mi her tarlanda bir meyve olacak diyorlar.
Evet.
Valla olsa da olmasa da ne ki ben meyveyle yetiştiremeyeceğim <laughs> dedim önce.
Seninkinden yeriz de.
Engin'i yiyeyim canım ondan demeyen diye bir yok. Ben dedim engini diktiklerine yesem yeter. Her sene buraya mı geleceğim dedim. Ne gücüm yetip gelemeyeceğim bile dedim.
<laughs> Yeriz teyzem şey yapmaz.
Gelirim buradan, gelirim buradan erendim diyelim dedim. Engin gülüyor. Ancak şey etmez. Okey bana. Pek iyi edemiyorum vallahi.
Nasıl oluyor mu?
Uğraşıyorum.
İyi iyi güzel oluyor iyi.
Beni yedemeyen, iyi edemeyen.
Güzel oluyor.
Güzellen değil de ben edemeyen, sen ediyen gene bir şeye benzedi.
Oluyor oluyor. O pişince olur. Şu sert olanlar dibine koysak olur dayı. Şu kenar kıyışı.
Bunun çevresini doldurur böyle birine bağ vereyim onu.
Hı. Ben de alalım olsun.
Ha iyi. Ben onu yedemedim baksana.
Hı. Olsun bir şey olmaz.
Pişti tutar.
Ha, bir şey olmaz.
İşte işli severmiş. Ne o dermiş, işli diye sen etmeyen dermiş. Onlar ince sarıyor ya ben.
Biz de incecik olacak diye uğraşıyoruz. İşte onlar demek için dolu dolu seviyorlar bulgurunu.
Hmm. İçi dolu olacak dermiş o da. Baksana. Ha, ha.
Bir de bizim evde yapınca birikmiyor.
Çok iyi olmuyor vallahi benim.
Bir yandan yapılıp bir yandan yeniyor. Burada anneannem yapınca anneannem yemiyor, tencere birikiyor.
<laughs>
Öyle. Bunlar hemen orada yiyorlar.
Hem sarıyoruz hem yiyoruz diyorum yani.
Aynen öyle.
Yarı yarıya gibi bir şey oluyor.
Olsun. Onun şeyi orada zaten. Ben de severim hem yiyip hem sarmayı.
Sararken. Hem pilavı iyi şey oldu mu iyiydi de.
Anne, oradan bir tane göndersene bu tarafa.
Efendim anne. Yiyeceğim mi?
Sakladım.
Yiyeceğim Fatoş.
Belki ben de bir tane alabilirim.
Benden isteyemiyorlar herhalde şimdi.
Bilmiyorum.
Al.
Ben de istiyorum.
Al bak kalem gibi sardım.
Beni de, beni de.
Alttan tut dökülmesin.
Tam bundan saracağı şey. Bunlar Fatoş da iyi sarı ya.
Tencere dolsun diye bekliyorum. Kalanı ben yiyeceğim.
O sarmıyor.
Bede de bede de.
Ben iyi saramayan işte.
Dur sana da vereceğim.
Baksana benim çok iyi saramayan ama.
Yo yo güzel oluyor güzel. Pişince güzel oldu.
Sökülenen şeyler benimdir galiba. Değil mi?
Olsun pişince güzel oldu. Al anne. Oğluşum vereyim sana da paşam.
Maşallah sen güzel sarmışsın bak. Sen güzel sarmışsın.
Paşam. Vereyim sana da.
Tamam.
Azıcık içinde pişiriyoruz ya. Bundan pek güzel olur. Al paşam.
Güzel olur. İyi olur. İsimler bir.
Sana da vereyim mi? Dur bakalım beğenecek mi içine?
Cidden diyecek.
Azıcık diyerek tabii canım pişecek daha.
Şimdi ben ne bileyim?
Ye bak bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bakalım. Sana da vereyim mi? <laughs>
Baksana ben iyi edemiyorum anam. Bak sen gibi edemiyorum işte.
Yo yo güzel o. Güzel de işte ne güzel kalem gibi olmuş. Daha nasıl olacak?
Çok güzel oldu, çok güzel.
Yapamıyorum işte.
Olsun. Nasıl olsa <laughs> aynı yere gidecek.
Ben gevrek şey, gevrek olduğundan yapamıyorum.
Yemeğini yersin.
Aynı yere gidecek de dolmalık değilmiş ama şeyimiz.
Ha?
Şu kenarları falan çok sert.
Bir de bir tane tağ var dolapta.
Sade ortalar.
Yani bizim dolapta da var. Babam bazı öyle hani gevrek yerdi. O da yemeye bayağı.
İşte ben de lahanayı görünce ondan aklıma geldi. Babam geçen göbeğini seviyor ya.
Hı. Böyle çiğ yerdi.
Ondan göbeğini ayırdım oraya çiğ yer diye.
İşte öyle yiyor. Öyle kodun kodun öyle olmasa sökülüyor.
Şöyle arkadaşlar dolmalarımızı, sarmalarımızı yaptık. Şunu ablama götüreceğiz. Şu da bizim. Bunu yarın pişiririz herhalde arkadaşlar. Artık bugün akşama mangal yakacağız inşallah. Bunları bu şekilde yarına hazır olacak arkadaşlar. Bugünkü videom da böyle olsun arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. <laughs> Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.